Piknik yaparken kazayla yangına neden oldu, cezası ücretsiz kemençe öğretmeye dönüştürüldü.
Sadece sen bu dersimizi yapalım, bu şarkıyı çalalım.
Murat Emre Yılmaz arkadaşlarıyla 4 yıl önce Gümüşhane'de pikniğe gitti. Ormanda ateş yaktı. Yaktıkları ateşin bir yapıya zarar vermesi sebebiyle taksirle yangına neden olma suçundan dava açıldı. Yargılama sonunda 2850 lira para cezasına çarptırıldı.
Kaldım Çanakçıya, dayan yüreğim dayan da böyle büyük acıya.
Cezası Yargıtay tarafından onandı ancak parayı ödeyemedi, 142 gün hapis yattı. Denetimli serbestlik yasasından yararlandı. Kemençe öğretmeni arayan Halk Eğitim Merkezi'nde ders vermesi kararlaştırıldı.
Benim borcum buysa ben bunu yapmak zorundayım yani.
Yılmaz, Trabzon Araklı'daki Halk Eğitim Merkezi'ne hafta içi olmak kaydıyla 47 gün gelecek. Öğrencilere kemençe çalmayı öğretecek. Böylece cezasını çekmiş olacak.
Böyle bir olayın olması, yani bir suç, ceza değil de bugün burada ders vermem, tabii ki bu çok sevindirici bir şey.